Başladım. <laughs> Of, bir dakika. O kadar uzun zamandır video çekmiyorum ki nasıl başlayacağımı bilemiyorum.
Nefes al. Bisiklet.
Yeniden merhaba hayatıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saçlarımı boyayacağız. Bu sırada da sohbet edeceğiz. Ama saçlarımı nasıl boyadığımı merak ediyorsanız, yani bilgi almak istiyorsanız çok güzel videolarım var. Bugüne kadar sekiz on tane falan saç boyama videosu çektim. Ee, saç boyama videolarımın linkini buraya ya da buraya bırakırım. Şimdi biz biraz boş yapacağız. Biraz sohbet edeceğiz. Ee, biraz soru cevaplayacağım. Ve size mükemmel bir haberim var. Ee, bir önceki saç boyama videomu izlediyseniz eğer orada kullandığım açıcıyı çok beğendiğimi biliyorsunuz. Hemen konuya girdim çünkü sorulara geçmek istiyorum. Aşk açıcıyı verir misin?
Tabii ki de.
Berkay da burada bu arada, tıkanırsam sohbetimize destek olur. Ee, bu açıcıyı çok beğenmiştim hatırlıyorsanız. Ben bunun linkini buldum. Daha doğrusu bir takipçim buldu. Çok teşekkür ederim. O videonun altına link bırakmış. Bunu da aşağıya bırakıyorum. Cruelty Free bir Türk markası. Gerçekten çok beğendim. Yani saçımı çok az yıpratarak çok güzel açtı ve çok hızlı açtı. Çok bekletmediğim için de saçımın yanma tehlikesi daha az olmuş oldu. Bunu kullanacağım. Bir de oksidan kullanacağım. Kuaf'ı kullanacağım. Morfose kullanabilirsiniz Cruelty Free olanlardan. Ben Kuaf kullanıyorum. Memnunum. Plastik bir kap, boya kaplarımı bir arkadaşımla unutmuşum da. Milletin saçını boyadığım için arkadaşlar bir saç yapmışım. Öncesini çekmedik maalesef ama sonrasını buraya koyuyorum. O kadar güzel bir turuncu yaptım ki şurada sorularım açık. Yüzlerce soru var. Ben şunu karıştırmaya başlayayım. Hazırım. Şimdi önce saçlarımı açmam lazım. Şunu kullanıyorum. BioBlast Curl Free mi bilmiyorum. Bilinçli bir zamanda aldığımı söyleyemeyeceğim bunu. <laughs> Belki ilk soru ne biliyor musun? Muhafazakar aileden nasıl kurtulunur? İnsanlar evde şu anda ailelerine çok fazla maruz kaldılar. Arkadaşlar ailenizden kurtulamıyorsunuz. <laughs> Yani kurtulmak gözüyle de bakmayın da. Eğer uyuşmadığınız aileleriniz varsa bir süre idare etmek zorundasınız. Olay ekonomik özgürlükten geçiyor. Onlar size baktığı için onların hayatlarını yaşıyorsunuz. Ama bunun için de acele etmeye hiç gerek yok. Yani liseden mezun olup üniversiteye girdiğiniz anda bir anda bağımsızlığınızı ilan edebiliyorsunuz gibi bir şey yok. Üniversiteye geçtiğinizde biraz idare etmeyi öğreniyorsunuz açıkçası maalesef. Kendi hayatınızı kurana kadar birazcık sabretmek zorundasınız. Bu arada sınava çok az kalmış. Benim üniversite sınavına girecek çok fazla takipçim var. Hepinize başarılar dilerim. Az kaldı diye bugüne kadar çalışmadıysanız bile yılmak yok. Bir net bir nettir arkadaşlar. Hiç öyle düşünmeyin yani. Aynı e, hızla devam. Ben de sürekli ders çalışıyorum. Bakın üniversiteye geçtim hala ders çalışıyorum. Bu disiplini kendinize oturtmanız lazım. Şimdiden yapın yani bunu. Ben de sürekli ders çalışıyorum. Ders çalışma videoları falan da koyuyorum. Benimle beraber de çalışabilirsiniz motivasyon olacaksam. Kedi bakımının zorlukları var mı? Ee, Var tabii ki. İki günde bir oda temizliyorum şu anda. Yavru kedi oldukları için kakalarına basıp ortalıkta falan geziyorlar yani. Ee, onun dışında bir kere her gün mutlaka e, en az bir kere kumlarını temizlemeniz gerekiyor. Her hafta o kumları tamamen yenilemeniz gerekiyor. Kum kaplarını temizlemeniz gerekiyor. Her gün su kaplarını, mama kaplarını yıkayıp koymanız gerekiyor. Ee, bazen ortaya çiş kaka yapabilirler hayvan bu sonuç olarak. Ee, onu temizlemeniz gerekiyor. Çiçeğinizi deviriyor. Onun toprağını temizlemeniz gerekiyor. Artık ortalıkta yutabileceği şeyler bırakamıyorsunuz. Vesaire vesaire, bu tarz zorlukları var tabii ki. Kedi bakmak evet çok tatlılar ama o kadar da kolay bir şey değil. Gecenin köründe miyavlayacak, hastalanacak. Onu gecenin köründe veterinere götürmek zorunda kalacaksınız. Yani biraz çocuğunuz gibi oluyor. O yüzden hani insan bebeği kadar zor değil ama zor yani bir yandan da. Aşkım ben de seni seviyorum Gizem. Karantina nasıl geçiyor? Of, ben burada biraz konuşmak istiyorum. Karantina bok gibi geçiyor. Artık çok sıkıldım. Ayna getirmedim. Nereden bakacağım? Buradan bakarak yapamam. Sıkıldım evde. Bu birincisi. İkincisi dışarı nasıl çıkacağım bilmiyorum. Birazcık böyle geriliyorum. Hayat normale döndüğü zaman nasıl adapte olacağım acaba diye merak ediyorum. Ee, bir yandan böyle sanki herkes eğleniyormuş, ben evde oturuyormuşum gibi hissediyorum. Bu birazcık beni çok üzüyor ve darlıyor diyeyim. Ee, sürekli ödev yapıyorum, ders çalışıyorum. Hepimiz öyleyiz. Şu aşağıya bakacağım. Biraz sizi yakınlaştırayım. Hop. Uf, kameramın mükemmelliğine bakın. Devam ediyorum. Sizin nasıl geçiyor? Siz de paylaşın. İçinizde dökmek istediğiniz bir şeyler varsa. Doğum günü kutlu olsun Zeynep'ciğim. Toplum karşısında içe dönüyüm. Ez- ezik ve özgüvensiz hissediyorum. Vallahi şu an ben de öyle hissediyorum arkadaşlar. Çok fazla evde kaldığım için sosyalleşebileceğim, kendimi geliştirebileceğim çok bir alan yok. İnsanların karşısında ezik hissetmek onlarla kendini kıyasladığın için oluyor. Tabii ki en başta kendini kıyaslamamanı tavsiye ederim. Eskiden böyle bir şeyler yapardım. Kendimi geliştirmek için uğraşırdım ama şu anda onu da yapmadığım <laughs> için özgüvenimi yükseltecek herhangi bir alan yok yani hayatımda. Acaba arkamı boyayabiliyor muyum? Hiç görmüyorum. En azından arkayı sen yapsan önleri ben yaparım. Bu aralar saçlarım hiç sağlıklı değil. Şöyle şöyle sürsene aşkım hızlı hızlı. Bravo. Üniversitenin ilk günü ne giymiştin? Ay ben üniversitenin ilk gününde benimle hazırlanan videosu çekmiştim. Linkini bırakırım. O kadar küçüğüm ki ve o kadar <laughs> tombiyim Berkay. Nasıl kiloluyum ama yüzüm o zaman daha güzelmiş. Neco'nun burcunu öğrenebilir miyiz aşko?
Aa, bilmiyorum ki.
Doğum günü ne?
Haziran.
Aha, ikizler olabilir mi? Kaç Haziran?
yirmi dört.
Yenge. <clears throat> Sevgilime aşık değil gibi hissediyorum ama onu seviyorum da. Aşk illa gerekli midir? Ne yapmalıyım?
Değildir.
Bence de aşk illa gerekli değildir. Ama yani senin ne aradığına bağlı. Sen böyle yoğun yoğun duygular hissetmeyi mi arıyorsun? Yoksa bir sevdiğim bir insanla beraber olayım, huzurlu ve hani sevgi dolu bir ilişki geçireyim mi arıyorsun? Yoksa kaos mu arıyorsun?
Man mantık ilişkisi işte.
Ya bence sevgi varsa tam da mantık değil. Yani birine aşık olmadan da bence sevebilirsin.
Bence ikisi aynı şey.
Aşk ve sevgi mi?
Aynen.
Yani olabilir tabii, bakış açısı. Aşk da geç- geçebilir bu arada.
Evet. Devam.
Aşk dediğimiz şey böyle midende kelebekler uçması, çok heyecanlanmak falan değil midir?
Yani etkisi çabuk geçer bence.
Evet, etkisi daha çabuk geçer. Bence de yani aşk sevgiye dönüşebilir. İlay Akgül, sen de benim aşkımsın aşko. <laughs> Toplum baskısından nasıl sıyrılabiliriz? Biraz kendini izole ederek. Şöyle, insanların ağzı torba değil arkadaşlar. Ve insanlara ne kadar çok şey gösterirseniz onlar o kadar çok yorum yapma hakkına sahip olur. Ne bakıyorsanız yiyin. Ama bunu insanların gözüne sokmayın. Özellikle ergenken bence çok fazla yapılıyor bu. Kendi varlığını kanıtlamak için falan. Hiç gerek yok yani. Böyle bir şey, ben bunu yapıyorum diye bütün dünyaya duyurmaya. Benim ergenliğimde yaptığım en büyük hatalardan bir tanesi bu yani. Bu kadar şeyin içine dersleri nasıl aktif bir şekilde yerleştirebiliyorsun? Artık kafayı yiyeceğim. Bu hepinizin sorunu bence. Benimle alakalı yani en böyle imrenerek mesaj attığınız şey bu. Arkadaşlar şunu söylemeliyim ki bu dediğim gibi en videonun en başında da benim lisedeyken oturttuğum bir disiplin. Yani benim için hayat yolumu akademi yolunda seçtiğim için hani herkes bunu böyle olmak zorunda değil tabii ki. Herkes derslerinde çok başarılı olmak zorunda değil. Derslerinde başarılı olmayıp da hayatta çok başarılı olan bir sürü insan var.
Burası da tamam.
Aynen, bir de gerçekten <laughs> çok iyi dedin. Benim için bu önemli bir detay. O yüzden önceliğime her zaman ders koyuyorum. Yani ders yapmam gerekiyorsa o hafta video yayınlamıyorum maalesef. Önceliğim ders olduğu için. E, hayattaki önceliklerinizi belirlemeniz gerekiyor. Planlı olmak lazım. Şu saatte şunu yapacağım. Şu, yani kendinize due date koymak lazım. Özellikle üniversitede daha rahat çalışabiliyorsunuz bence derslere. Çünkü üniversite sınavı gibi bir yıllık bir süreç olmadığı için daha sık ödev yapmanız, ders çalışmanız falan gerekiyor. Ben düzenli çalışmayı öneririm. Haftada bir derse, haftada en az bir gün, en az iki saat ayırmanızı tavsiye ederim. Saçını her boyayacağında açıyor musun yoksa sadece diplerini mi açıyorsun? Gördüğünüz üzere sadece diplerini açıyorum aşkım. İlk buluşmada hesabı kim ödedi? Bizim ilk buluşmamız olmadı. Çünkü biz aynı yerde çalışıyorduk. Ee, o yüzden yani kendi hesabımızı kendimiz ödüyorduk. İkimiz de birer <laughs> çalışan olduğumuz için. Zor günleri nasıl atlatırız? Sabrederek. Yani bununla alakalı dövme yaptırdım abi. Benim hayat felsefem bu. Her gecenin ardından güneş doğuyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar zor günler geçirin. Her acı unutuluyor. İlla düzenli bir sayıda terapiye gitmek değil, üç beş kere bir danışmanla bile konuşmak size çok çok iyi gelebilir. Kaç yıldır birliktesiniz? Uzun ilişkinin sırrı.
on sekiz.
Valla üçüncü yılımızı bitirmek üzere.
Zor.
Ee, birlikte vakit geçirmekten hoşlanıyoruz. Birbirimizi çok seviyoruz. Ee, çok egolarımızı konuşturmuyoruz. Böyle şeyler söyleyebilirim. Hayat nasıl gidiyor? Okulun yurt dışı planları falan. Yeni geldiyseniz eğer ilk defa denk geliyor olabilirsiniz. Sude Yüksel özeti yapıyorum quick. yirmi bir yaşındayım. ODTÜ'de psikoloji okuyorum. Ee, aynı zamanda fizik yan dal yapıyorum. Instagram'da fiziği görenler falan bazen şok oluyorlar. <laughs> Hangi bölümü okuyorsun diye biri de sormuş.
Favorileri de alayım mı abla?
Evet ablam. <laughs> Erasmus'a gidiyorum. Ee, muhtemelen Eylül başı, Ağustos sonu falan. Pasaport çıkaracağım. Ee, sonra okulun başvuru işlemleri devam edecek. Şu anda hiçbir şey yapmadığım için bununla alakalı video falan da yok ama vlogların içinde mutlaka o gidiş sürecini siz de göreceksiniz. O yüzden hani abone olursanız. Evet, bu kadar. Birini sevdiğimizi nasıl anlarız? on aylık bir ilişkim var. Alışkanlık mı gerçek sevgi mi bilmiyorum. Gerçekten arkadaşlar on ayda ne alışkanlık? on ay, on ayda birinden ancak sevmediğiniz için sıkılırsınız. Bence böyle bir çelişkiye giriyorsan sıkılmışsındır kanka. <laughs> Yani sevdiğin insana on ayda alışkanlık mı, sevgi mi ya da çok küçük olabilirsin. O da zaten ilişkinin yakın zamanda biteceği anlamına gelir. Abi lütfen böyle şeyleri çok fazla kafanıza takmayın. Anı yaşamaya bakacaksınız. Uzun vadesini düşünmeyeceksiniz. Crushların kimler varsa tabii olmaz mı? Johnny Depp benim en büyük crush'ımdır. Bir de Doja Cat arkadaşlar. İnsanların içinde her zaman açığa çıkmayı bekleyen vahşi duygular var mıdır? Freud'a katılıyor musun? <laughs> Çok yani ne kadar harika takipçilerim var. Freud'un literatüre çokça e, terim kattığını düşünüyorum. Çokça konuyu tartıştığını düşünüyorum. Ama bilinçaltının aslında zannettiğimiz şey olmadığını düşünüyorum. Yani Freud'un teorisinde çok eksikler var bence. Bilimsel açıdan desteklenmeyen noktalar da var. Ee, tabii o zaman da bu, bu tarz şeylerden ilk bahseden o olduğu için ve adamın kalemi çok kuvvetliymiş. Yani yazdığı kitaplar çok anlaşılır, çok tertemiz ve çok vurucu bir dili varmış yani. Zaten mesela Jung, Freud ve Adler e, psikolojinin üç büyüğü olarak geçiyor. E, bilinçaltı konusunda özellikle. E, Adler'in ve Jung'un çok fazla duyulmamasının sebebi çok benzer şeylerden bahsediyorlar. Hatta birbirlerinden çok fazla esinlenmişler. Ama onları bilmiyoruz çünkü yeteri kadar anlatamamışlar bize. Freud çok güzel anlattığı için çok fazla kitleyi bastırma. <laughs> O yüzden Freud'a katılmadığım noktalar çok fazla. Vahşi duygu bence bireyin nasıl hissettiğiyle alakalı. Eğer birey mutluysa, hayatı seviyorsa açığa çıkmayı bekleyen bir şey olmayabilir.
Stanford hapishane deneyini bir okusun. O, o gencecik, tertemiz çocukların neye dönüştüğünü.
Aa evet, o çok güzel bir deney. Çok enteresan bir şey. İnsanın çevresini değiştirirseniz ona neler olacağını bilemezsiniz. Bir ara verelim. E, kamera çok ısındı. Ben de saçlarım biraz açılmasını bekleyeyim. Görüşürüz birazdan. Hello. Saatlerdir ne renk yapacağıma karar vermeye çalışıyorum. Bu sırada saçlarım da iyice kurudu. Pek güzel açılmamış. Sorun değil. Biraz mavi depresyonundan çıkmak istiyorum. Yani soğuk alt tonlu bir, bir renk yapmak istemiyorum. O yüzden turuncu yapmaya karar verdim. Büyük bir risk alıyorum. Birazcık endişeliyim. Bu mükemmel bir renk. Bunu piyasada bulmak çok zor. Çok üzgünüm. Bunu bana Ya Kozmetik İstanbul'da S S alabilirsiniz.
Instagram adresleri de Mile Kozmetik. Oradan da yazabilirsiniz muhtemelen. Var mıdır bilmiyorum. Ee, bal kabağı rengi. Aslında Jeans Color'da falan da var bu renk. Onlara da bakabilirsiniz. Yani internette arayın. Eğer bulursam mutlaka aşağıya linkini koyarım. Ne yapacağımı söylemeyeyim de. Trust the process diyelim. Bir de elimde şu renk var. Jeans Color'ın Cherry Red'i. Bundan birazcık endişeliyim çünkü bir önceki yaptığımda bayağı fosforlu pembe olmuştu. Çok çirkindi. Hayatımda en mutsuz olduğum saçımdı. Ama bunu turuncuyla karıştırınca güzel bir renk olacağını düşünüyorum. Böyle biraz koyu. Uçlara doğru öyle bir şey yapacağım. Ne yapacağımı anlatmayacağım deyip anlattım. Ve sorulara devam ediyorum. Ortadan başlamaya karar verdim. Şuraya kadar turuncu boyayacağım. Arkamı da hiç görmüyorum ama telefona nasıl dokunacağım? Yıktığım bir tabun var mı demiş. Yani tabii ki çok var. Arkadaşlar ben var ya korkunç bir insandım. Anlatamıyorum. Pek de bu tarz şeyleri söylemek istemem ama gerçekten çok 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 değiştim yani. Benim gibi bir insan, bir de çok mahalle baskısı altında büyümüş bir insanım. Ee, ve kendimi çok geliştirdim. Bunun hemen üstünde de şöyle bir soru var zaten. Ee, bir düşünceye körü körüne bağlanmak sence mantıklı mı? Hayır arkadaşlar. Dünyayı ne zaman algılıyorsunuz biliyor musunuz? Bu pencereyi genişlettiğiniz zaman. Bir yere bakmak zorunda değilsiniz. Yani başka şeyleri gördünüz diye onları yapmak zorunda da değilsiniz. Merak edebilirsiniz. Her şeyi öğren, öğrenme isteğinizi geliştirebilirsiniz. Tabularınızı yıkabilmek için. Bilmiyorum. Herkesi anlamak lazım. Tabii her şeyi anlayamazsınız bu arada. Size hiç uygun olmayan şeyler olabilir tabii ki. Daha anlayışlı bir insan olmak tabuları yıkmayı kolaylaştırıyor ve birbirini etkiliyor yani bu durum. Tabular yıkılınca daha anlayışlı bir insan oluyorsunuz. İlişkilerinizi daha sağlıklı kuruyorsunuz. Daha mutlu oluyorsunuz genel olarak. Aşkı bir de merak ediyorum. Pearl Jam dinler misin? Lisedeyken çok dinlerdim. Sonra tekno ile tanıştım <laughs> ve hayatım değişti. Gerçekten dünyayı daha az umursayan bir insan haline dönüştüm. Hava aydınlanıyor bu arada. Şu an saat beş arkadaşlar. Of, yaz geldi. Artık erken güneş doğuyor. Yaşasın. Sabahlamak daha eğlenceli. Kendimi motive edecek tek bir şey bulamıyorum. Sen kendini motive etmek için neye tutunuyorsun? Ya hedeflerim var, hayallerim var. Korona, korona bir gün bitecek arkadaşlar. Dünyanın düzeni birazcık değişecek bence. Ee, ama korona bir gün bitecek ve biz herkesin kendi halinde olduğu bir dönem yaşayacağız gibime geliyor. Birazcık dişinizi sıkın. Ee, ya da eğer öğrenciyseniz derslerinize kilitlenebilirsiniz. Benim en çok yaptığım şey o. Berkay oyun oynuyor mesela. Eğer lisedeyseniz mutlaka kendinizi derslerinize verin. Benden çok iyi hayat koçu olur ha. Her yerim battı. Bu var ya tırnaklardan çıkmıyor, bir de bu turuncu. Keşke oje sürmüş olsaydım bakın. <laughs> E, hatamdan ders çıkarın. Şimdi Cherry Red koyuyorum. Birazcık içinde turuncu da var. Ee, şeyi denemek çok istiyorum. Manic Panic. Bir kere denemiştim. Çok açık bir rengini denemiştim. Hiç beğenmemiştim. Ama o renginden kaynaklıydı. Bir de yeni jel boyalar çıkardılar onlar. Jeans Color'ın pek bir standardı yok. İkisi de cruelty free. Hatta e, Manic Panic vegan. Çok mu koyu? Çok koyu. Ay umarım hayal ettiğim gibi olur. Varoluşsal kriz geçiriyorum şu an. Ellerimi yıkayıp geleceğim. Ellerimin haline bakın. Devam ediyoruz. Ben kaşlarımı da boyamaya karar verdim. Arkadaşlar bu var ya, bu müthiş bir şey. Linkini bulursam aşağıya koyacağım demiştim. Bana bunu da Mila Kozmetik gönderdi bu arada. Buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Kaşlarımı da turuncuya boyayacağım ama hiç açmadan boyayacağım. O yüzden koyu tutacağını düşünüyorum. Zaten ellerim battı. Şunun üstündeki boya yeter. Bu sırada bir soruya daha cevap vereyim. Ee, duygusal yemek bozukluğu yaşıyorum. Nasıl aşarım aşkım? Ee, bir kere yemek ve duyguların iki ayrı şey olduğunu kabul etmek lazım. Yemek sana zevk verdiği için duygularınla karıştırıyorsun. Çünkü o pleasure'ı veriyor. Sevdiğin bir şeyi yemek. O yüzden yemeği onun yerine koyuyorsun. Bunun yerine koyacak başka bir şey bulabilir misin acaba? Buna bakmanı tavsiye ederim. Onun dışında birkaç seans dediğim gibi görüşmeni tavsiye ederim. Bence birkaç seans çok ciddi bir yemek bozukluğu için yeterli bir sayı değil. Ama faydasını göreceğini düşünüyorum. Psikoloji okumak kendine yaklaşımlarını ve çevreni değiştirdi mi? Bir de şöyle bir soru vardı. Kendini geliştirmek için neler yapıyorsun? Hangi kitapları tavsiye edersin falan gibi bir şey vardı. Arkadaşlar maalesef ben okul dışında kendimi geliştirmek için pek bir şey yapmıyorum. Bununla övündüğüm için değil kesinlikle. Beni yanlış anlamayın. Ama ben psikoloji okuduğum için bölümümün dersini çalışırken kendimi de geliştiriyorum. Bireysel gelişim için psikoloji okumak çok güzel. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız hangi yönden geliştirmek istediğinize karar verin. Bilim yönünden mi geliştirmek istiyorsunuz, sanat mı, yoksa ne bileyim politika mı, her şey olabilir. Nelerden hoşlanıyorsunuz? Bir düşünün, bilmiyorum. Bunu bireyin ancak kendisi bulabilir. O içindeki motivasyonu dışa vurmalı. Bence bilinçaltı da böyle bir şey zaten. Kafamdaki şey kurudu artık. Saat altı oldu. Bir saattir kafamda arkadaşlar. Ben e, çok umutluyum. E, şimdi kaşlarımı da boyadım. beş dakika onlar da dursun. Ondan sonra onları da sileceğim. E, umarım, umarım güzel olur. Çok bilmemekle beraber ve korkuyorum da bir yandan. Bir sürü soru cevapladık. Çok teşekkür ederim sorduğunuz şeyler için. Sonucu çok merak ediyorum. Umarım bunlar da çıkar. Sanırım sonucu sabah çekeceğim. O yüzden sabah görüşürüz.
Tara. Bambaşka bir insan oldum. Bir yeniliğe ihtiyacım vardı. Suratıma bakmaktan, kendimi paylaşmaktan çok sıkılmıştım. Aradığım yeniliğin saç rengi değişikliği olduğunu bilmiyordum. Ama bu nasıl akacak? Dibim geldiği zaman nasıl duracak hiç bilmiyorum. Bu konuda hele büyük bir risk aldım. Ben çok sık saçını boyayan bir insan olmadığım için hani aktığı rengiyle de idare edebilmem gerekiyor. Böyle bir renk oldu. Diplerine sadece bal kabağı sürdüm. Ee, şuradan sonrasına da bal kabağı ve cherry red'i karıştırıp sürdüm. Bir sonraki boyamama bal kabağı ve cherry red'i karıştırıp her tarafa süreceğim. Çünkü buralar çok açık turuncu oldu. Buralar daha koyu oldu. Umarım e, siz de beğenmişsinizdir bu arada saçımı. Sıcak alt tonlu bir renk yapınca cildim, tenim falan çok çok daha güzel gözüküyor şu anda. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Bilemiyorum, çok garip geliyor yani. <laughs> Aynaya bakmak. Bugün sabah uyandım ve kendimi tanıyamadım bir an. Çok garipti. Ben var ya dursam daha saatlerce dururum. Bu arada, bu arada TikTok hesabı açtım arkadaşlar. Açıklama kutusuna linkini bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.